Değerli dava adamı, Kırım Milli Meclisi'nin başkanı, değerli konuğumuz Mustafa Cemil Kırımoğlu'nu sizlere hitap etmek üzere kürsüye davet ediyorum.
Sağ olun. Sayın Başbuğ Alparslan Türkeş, Sayın Kurultayımızın divanı, kıymetli kardeşlerimiz, Güneydoğu Avrupa'nın en güzel bir köşesinde vatanları olan sizin kan kardeşlerinizden, Kırım Tatar Türklerinden ve onları temsil eden Kırım Tatar Milli Meclisi adından sizlere en sıcak ve samimi selamlarımı iletmek isterim. 110 yıl önce bizim toprağımızın ve aynı zamanda bütün Türk dünyasının büyük evladı İsmail Bey Gaspıralı Türk alemine hitap ederek dilde, fikirde, işte birlik şiarını bırakmıştı ve bu şiarı gerçekleştirmek için bütün ömrü hizmet etmişti. Ve bugün burada bütün dünyanın, bütün dünya Türklerinin halından ilgilenen, onlara nerelerde olsa bile yardım etmeye hazır olan kan kardeşlerimizi görmek, bu büyük şiara sadık olan kardeşlerimizi görmek benim için büyük sevinçtir. Bildiğinize göre 1944. senesi topyekün sürgün edilen ve soykırım dehşetine uğratılan Kırım Türkleri çok yıllardan beri öz vatanlarına dönmek, yeniden milli devletçiliğini kurmak, öz medeniyetlerini, urf adetlerini canlandırmak ve vatanlarında insan gibi yaşamak için mücadele vermektedir.
Qırımtatar Milliy Areketi eski Sovetler Birliginiñ çerçevesinde eñ birinci ve eñ tecrübeli milliy demokratik areketlerden birisidir. Ve Sovet rejiminiñ yoq edilmesine, Sovet imperatorlığınıñ dağılmasına verilen mücadelede Qırımtatar Milliy Areketiniñ büyük hissesi vardır. Fakat Sovet rejimi yoq edildigine rağmen bizim vaziyetimiz çoq kolaylaşmadı. Çünki bizim toprağımızda yerleşen şovinist Rus rejimi bizim halqımızın ana toprağına dönmesine çeşit usullarla engel olmaya çalışmaktadır. Kaba kuvveti güvenerek halkımıza çeşit türlü baskılar, haksızlıklar ve cinayetler yapılmaktadır. Neticede binlerce insanlarımız evsiz, barınaksız, hastalıklar, ölümler, özellikle çocuk hastalığı ve ölümlüğü korkunç seviyeye ulaşmıştır. Daha binlerce insanlarımız ana toprağına sürgünlükten gelip olmuyor. Evet, halkımız bundan da çok beter ve zor günleri görmüştü. Aslında halkımızın bütün hayatı, özellikle Sovet rejimi devrindeki hayatı zorluk, felaket içinde geçmiştir. Ama bizim halkımız hiç zaman umutsuzluğa kaplanmadı ve daima öz serbestligi için, vatanı için mücadele verdi. Ve bu mücadelenin bazı neticelerini görmeye de Allah kısmet eyledi. Herhalde yarım milyondan fazla Sovetler, eski Sovetlerin Birliği'nde çerçevesinde yaşayan Kırım Türklerinden büyük kısmı 220 civarında Kırım Türkleri artık ana topraklarına adım bastılar ve Kırım Yarımadası'nın gerçek sahibi kim olduğunu herkese anlatmaya başladılar.
Qırımtatar halqı hep Türkler olduğu kibi çoq barışsever ve toleranslı insanlardır. Yüzlerce yıllar süresinde bizim binlerce camilerimizle beraber Musevilerin sinagogları, Hristiyanların kiliseleri faaliyet ederdi. Sonraki yıllarda da bizim toprağımıza gelen diğer milletli ve gayrimüslim insanlarla biz ortak bir dil bulmaya çalışırdı. Sürgün zamanlarında da vatanımıza dönmek için verdiğimiz mücadelede biz yalnız uygar dünyada kullanılan demokratik metotlarla istifade erdik. Ve şimdi de vatanımıza dönerken biz hiç kimsenden intikam almak niyetinde değiliz. Bizim yalnız maksadımız ana toprağımızda serbest millet olarak yaşamaktır.
Bir yarım saat daha sürer, 8-8.30'da millet gitmek isterse.
Ve hep şimdi topraklarımızda ve evlerimizde bile yaşayan insanlarla bile
Peki, oldu.
biz karşılıklı anlayış esasında meydana çıkan problemleri beraber çözmeye hazırız. Ama birkaç noktada yalnız bizlerle pazarlık olamaz. Birincisi şu ki, Kırım Yarımadası bizim toprağımızdır ve hep bizim vatandaşlarımız öz ana toprağına dönmelidir. Nasıldır? Hep Kırım Tatarları kabul etmeye imkan yok veya onlara toprak yetişmeyecek gibi iddiaları biz kabul etmeyeceğiz ve dinlemeyeceğiz bile. Çünkü bu bizim vatanımızdır. İkinciden, bizim vatanımızda mutlak bizim milli devletçiliğimiz kurulacaktır.
Evet, şimdi bu otonom cumhuriyet olacak mı? Veya Ukrayna çerçevesinde federal bir cumhuriyet olacak mı? Bu başka mesele ve biz bu hususta görüşebiliriz. Ama Cumhuriyet'in yönetiminde mutlaka bizim halkımızın sözü geçecek derecede bizim temsilcilerimiz olacaktır. İşte bu taleplerimiz, emellerimiz için biz ne kadar gerek olsa da mücadele verecek miyiz? Evet. Malum ki insan hakları çiğnenen ülkelerde ve memleketlerde hiç zaman devamlı huzur olamaz. Milletin hakları çiğnelgen memleketlerde ise özellikle istikrarlı huzur olamaz. Biz barışsever insanlarımız ama bizim barışseverligimiz, barış sevmekle beraber biz vatanımızdan, öz milli haklarımızdan vazgeçecek durumda değiliz. Ve hiç zaman barış için bu vatanımızdan ve haklarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Dünyanın ilerici kamuoyu ve elbette birinciden bizim kan kardeşlerimiz, Türk dünyası bizim iyi anlayacaktır ve bizim problemimiz bir an önce adilane çözülmesine her taraflı destek verecektir. Üstelik kadim İpek yolunda yer alan ve dünyanın cennet gibi bir yeri olan Kırım Yarımadası'nın Türk dünyasına, onun geleceğine nasıl emniyetli olduğunu zannedersem herkes farkındadır. Onun için ümit ederim ki Kırım davası Türk dünyasının en önemli davasından birisi olacaktır. Ve hep Türk olan Türk hiç zaman Kırım davasına kayıtsız olmayacaktır. Sözlerime son verirken hepsinize yeniden hürmetlerimi arz etmekle beraber kurultayımıza başarılar ve iyi neticeler dilerim. 17 yıl önce Sibirya hapishanesinde olduğum zaman benim canımı kurtarmak için burada binlerce bizim kan kardeşlerimiz canımı kurtarmak için Sovyet elçiliğine protestolar yapmıştı ve çeşit hareketler yapmışlardı. Belki böyle alicenap insanların sayesinde ben hayatta kalmıştım. Fırsatla istifade ederek hepsinize derin teşekkürlerimi bildirmek isteyim. Ayrıca hazır burada bulunan büyük insana, esir Türklerinin meselesine efektif şekilde meydana çıkaran, esir Türklerinin serbestligi için büyük mücadele veren Sayın Başbuğ Alparslan Türkeş'e en derin saygı ve hürmetlerimi arz etmek isterim. Saygılı kardeşlerim, bizim sağ olun. Saygılı kardeşlerimiz, bizim halkımızın bir eski adeti var. Milletine çok hizmet eden cesur insanlara astragan kalpağı hediye edilir. Müsaadenizle ben de Kırım Tatar astragan kalpağını Sayın Alparslan Türkeş'e teslim etmek isterim. Ve Sayın Alparslan Türkeş'e bu hediyemizi kabul etmesini rica ederim.
Normal olarak gündem bittikten sonra şurada.
Çoq değerli başbuğum.
Yoksa ondan sonra.